Arkadaşlar hepinize Almanya Berlin'den selamlar. Sizlere vermiş olduğum sözler doğrultusunda bugün size anlattığım o video serisinin ilk bölümüne başlıyorum. Bunun ilk teması da ilk konu başlığımız herkesin de anksiyetesi olan, herkesi geren bir konu olacak. Yani buraya gelmek isteyenlerin dil sorunu. Yani bu dil sorununa da bizim çalışan olarak başladığımızda hastaların ve çalışanların nasıl tepki gösterdiğinden bahsedeceğim. Haliyle tabii biz bunu Türkiye'de öğreniyoruz bu dili. Belli bir sertifika düzeyinde B1 veya B2 düzeyinde öğreniyoruz ama bu gerçekten sosyal hayata burada girdiğiniz anda bu size yeterli olmuyor. Şimdi kısaca size bu dil seviyelerine değineyim. Almanca'nın dil seviyelerine. Diğer dillerde de böyle oluyor. Şimdi A1'den başlayıp A2, ondan sonra B seviyesinde B1, B2, sonra C seviyesinde C1 ve en son C2 olmak üzere 6 aşama var. Şimdi bizim burada hemşire olarak çalışmamız için almamız gereken son düzey B2 oluyor. Ama B1 ile de burada çalışmaya başlayabiliyoruz. Ama bu B1 sürecinde tam olarak hemşire sayılmıyorsunuz. Helfer yani yardımcı ünvanında devam ediyorsunuz. Ve burada biraz maaşınız gibi böyle bazı şeyler az oluyor. Bunu B2'ye tamamlama zorunluluğunuz var. Şimdi buna ilerleyen zamanlarda değineceğim. Bu B1, B2'ye falan. Ama ben bu konuda herhangi bir şeyi atlamamak üzere bunu adım adım kendim böyle not defterine önce not alıyorum. Buraya da böyle bayağı detaylı videonun başlangıcından sonuna kadar aklınızdaki tüm soruları yanıtlamak adına başlıklar, kısa başlıklar yazdım ve bunlardan adım adım videonun en sonuna kadar yine video dedim. Elif selam olsun. <laughs> Video diyorum ben. Alış buna. Değineceğim ve en sonunda da tüm konuya, yani buradaki aklınıza hemşire olarak başladığınızda veya başka bir ünvanda çalışmaya başladığınızda bu dil sorununa nasıl başlıyor, neler yaşıyorsunuz ve nasıl çözüme ulaşıyorsunuz. En azından ben kendim 7. ayın sonunda tüm bu başarıya, kendim 9 aydır buradayım ama ben 7. aydan sonra bu başarıya tamamen ulaştığımı ve kendimde o dil sorununu aştığım güvenini hissettim. Umarım bu videoda size yardımcı olur. Şimdi En başta Almanca'nın zorluğu. Şimdi malum gerçekten arkadaşlar bu dil tabiri caizse boru bir dil. Yani bazı yerlerde artık mantığınızı bir kenara atmanız gerekiyor. Çünkü birbirine eşleşmeyen birçok şey var. Hani mantığa uymayan. Şimdi mesela ben ilk işe başladığımda bir Alman'a bunu sordum yani. Hadi belki bizim kendi dilimizden dolayı anlayamadığımız bir mantığı vardır. Bunu kendilerinden öğrenmek için bir çalışana şöyle sordum. Bakın şimdi elektronik cihazlarda einmachen bir de anmachen var. Şimdi yani bu açmak oluyor. İkisi de einmachen, yani biri einmachen, biri anmachen. Anlam olarak açmak demek oluyor. Şimdi bazı materyalleri, elektronik ürünleri açarken einmachen diyorlar. Bazılarına anmachen diyorlar. Şimdi dedim ki ya şimdi niye bunun birine ein diyorsunuz, birine de an diyorsunuz? Yani arasındaki fark ne? Şimdi durdu ben bu soruyu sorunca, böyle düşündü. Sonra bana baktı, bir şeyler söyleyecek gibi oldu. Sonra tekrardan tavana baktı, böyle düşündü. Yok yani. Anlam yok. Sadece bu insanların diline bu şekilde yerleşmiş ve bu şekilde alıştıkları için, hiç bu şekilde duyup bu şekilde öğrendikleri için bunun mantıksal kısmına hiç değinmemişler. Yani hiç düşünmemişler. Neden buna böyle diyoruz da buna da böyle diyoruz. Yani böyle oturmuş. Yani bunun için de anlayabilmenin için de bunun gibi birçok şey var. Toplumun içine girip yaşamanız ve anlamanız gerekiyor. Yani alışmanız gerekiyor. Onlar gibi. Başka çaresi yok. Bu dil zor bir dil. Gerçekten çok zor ama bu dünya üzerinde de hiçbir zorluk gerekli emek ve çaba gösterildikten sonra başarılamayacak kadar da zor değil. En yakın örneği şu an karşınızda ve sizle konuşuyor. Şimdi dediğim gibi ben buraya dil seviyelerine değineceğim. Bu ikinci başlığım olacak. B1 ve B2 seviyesi. Benim belki de buraya geldiğim zaman yaptığım en büyük hata en son aşama olan B2 seviyesindeki bir dil sertifikası almamdı. Bu dil sertifikası ile beraber de benim 10 yıllık Türkiye'deki hastane geçmişim ve bunları dokümente yani belgeleyebildiğim için de bana doğrudan tam denklik verildi. Şimdi bu tam denkliğin de yani şöyle bir zorluğu oluyor. Yani sen tam denklik aldığın için doğrudan sana buranın, Almanya'nın, yani tüm Avrupa'da, hatta bu Almanya'da alınan diplomaların da tüm dünyada uluslararası geçerliliği de varmış. Ben bunu öğrendim. Yani benim burada aldığım, şu anki sahip olduğum hemşire diplomasıyla ben dünyanın her yerinde çalışabilirim. Sadece dil aşamasını geçmem gerekiyor.
Şimdi bu B tam bu güzel bir şey. Dünyanın her yerinde çalışabiliyorsun. Uluslararası geçerliliği olan bir diplomaya sahip olmak kim istemez? Herkes ister. Ama bunun da şöyle bir zorluğu oluyor. Sen doğrudan hemşire olarak başladığın için, sana tam diploma verildiği için sen hastanede de onlar gibi doğrudan da hemşire olarak çalışıyorsun ve başlıyorsun. Tamam, hemşirelikte sıkıntı yok ama yani buradaki hemşirelikle Türkiye'deki hemşirelik de bir değil ki. Yani her şey tamamen çok çok farklı. İş tanımları farklı, iş anlayışları farklı ve bu işi yapma şekilleri çok farklı, materyaller farklı. Bunlar çok zor oluyor. Şimdi mesela benim şu an kaldığım apartman hastanenin buradaki bir firmayla yapmış olduğu bir sıfır bir apartman ve 7 katlı. Her katında 8 daire var. 7 kere 8 yani 56 daire var şu an bu apartmanda. Ve buradaki tek Türk, 2 ay öncesine kadar Türkiye'den gelen diyelim daha doğrusu. Ben Kürt asıllıyım. Burada bu 58 hane içerisinde, 58 kişi içerisinde bir tek tam denklik almış olan kişi benim. Yani diğer tüm insanlar, ya benim gibi 10 yıllık deneyim geçmişi olan da var. Bunlar B1 düzeyinde gelmiş. Yani bunların da gerçekten ben tekrardan gelmiş olsam, gelecek olsam B1 düzeyini tercih ederdim. Şimdi neden diye soracak olursanız bu insanlar ilk başladığı zaman B1 düzeyinin şöyle bir avantajı oluyor. Hastanede seni doğrudan bir çalışan olarak görmüyorlar. Yardımcı unvanında oluyorsun. Helfer diyorlar buna burada. Ve senin doğrudan bir iş sorumluluğun yok. Sen orada bir hemşirenin yanında yardımcı olarak çalışıyorsun. Ve o da seni tam olarak hemşire olarak görmediği için gerçekten sana eğitiyor, bir şeyler gösteriyor. Bana sen zaten hemşiresin, sana ne öğreteceğiz kardeş, sen zaten tamsın, hemşire diploman var. Ya tamam, ben bunun farkındayım, almaz olaydım. Ama buradaki her şey Türkiye'ye göre çok farklı. Yani adamlar bunu anlamıyor, anlayamadığı için de sana yardımcı olmuyor ve sen doğrudan iş ortamına doğrudan sıfır bir ortama girdiğin için bu sana çok zor geliyor ve bilmediğin yabancı bir dilde insanların iletişimsel anlamda Türkiye'deki gibi olmayan bir biraz izole bir iletişim şekilleri var. Bu da ekstra bir zorluğu oluyor. Bu insanlar dediğim gibi B1 düzeyinde gelenler bu Anerkennung deniyor buna. Yani tanınma süreçleri oluyor. Bu süreçte haftanın sadece bir günü hastaneye çalışmaya gidiyorlar. Diğer 4 günde dil eğitimi alıyorlar tekrardan. Yani şöyle diyeyim, bunlar hastanede sadece bir gün çalışıp geri kalan 4 günlerinde de okula gidiyorlar. Yani bunlar Bu 3 ay sürüyor. Bu insanların 3 ay boyunca hastanede partiler, böyle şenlikler, ya hastane diyorum, bizim apartmanda. Şöyle hemen benim dairemin hemen böyle çıktığın zaman solda da benim 7. kattayım ve en solumda büyük bir balkon var. Burada her gün parti yapıyorlar. Ben direkt benim dairemin hemen sonunda olduğu için de hepsini görüyorum. Ya onlar parti yapıyor, club yapıyor, coşuyorlar böyle falan filan. Abi ben doğrudan hastaneye, 5 gün hastaneye gidip doğrudan da bu sorumluluğum olduğu için çalışan sorumluluğum, ya kafayı yiyeceğim. Ben nasıl bu zorluğu başaracağım, ne yapmam lazım? Ama bu insanlar rahatlar. Sorumlulukları henüz yok. Yani bu Almanya'ya ilk geldikleri zaman bu Avrupa havasını, bu eğlence havasını sonuna kadar, dibine kadar yaşadılar. Benimki stresli ve zorlu geçti. Tabii ben de şu an bunun avantajını yaşıyorum. Çünkü bunlar her anlamda, bir ekonomik anlamda benim bir artım vardı. Çok bariz bir fark olmasa da 600 euro gibi bir fark var. Sonraki avantajım ise şu an mesela onlar 9. ay oldu. Hala eğitim sürecindeler ve hastaneye uyumu tam olarak sağlayamadılar. Şu an mesela bana soruyorlar, sen kendin hasta teslimini alıp verebiliyor musun diye sorduklarında evet şu an yapıyorum dediklerinde böyle gözleri bir şey oluyor, böyle bir kabarıyor. Sonra bir derin düşünüyorlar ya biz nasıl başaracağız gibisinden. Ve şu an hastanede bir sınav süreçleri var. O biraz zorluymuş. Yani şu an onların stresli süreci başladı. Ve ben bu süreci tamamen şu an atlatmış, rahat rahat nöbetime gidip çıkan bir pozisyondayım. Yani elbette her zorluğun bir de kaymak bölümü oluyor yani. Ben şu an o kaymak bölümünü yiyorum. Ama yine de bana soracak olursanız ben kendim B1 düzeyinde onlar gibi başlamayı tercih ederdim. Ve buraya gelenlere de kesinlikle tavsiyem B1 düzeyinde gelin. Son olarak da bu Anerkennung süreci, yani Anerkennung'da yarı denklik almış oluyorsunuz. Bu yarı denklik süreci de ortalama sizin sınavları sorunsuz geçmenize bağlı olarak 8-9 ay arasında sürüyor. Hani onlardan gördüğüm kadarıyla ben bu süreci yaşamadım ama apartmanın hepsi onlardan dolu olduğu için ve her yerden bu arada var. Meksikalısı var, Tunuslusu var, Brezilyalısı var, Almanı da var. Yani şurası ulus internasyonel bir apartman diye söyleyebilirim. Son olarak, yani son olarak demeyeyim de sonraki madde diyeyim. Anksiyete. Şimdi buna da doğrudan dediğim gibi benim gibi doğrudan işe başladığınız zaman ki yaşadığınız işte farklı bir hastane, farklı bir iş tanımı ve şu anda da o diğer şu an Anerkennung sürecindeki diğer arkadaşların yaşamış olduğu anksiyete, yani Bu hasta alma ve hastalara verme problemi ve iş ortamına uyum sağlama sürecindeki anksiyete. Şimdi benim de onların da şöyle bir avantajı var. Yani buradaki Almanlar biliyor, yani sen kendin farklı bir ülkeden geldin, farklı bir çalışma sisteminden geldin. Sana şöyle bir süreç tanıyorlar. İlk işe başladığın zaman tam vasıflı olarak, yani diplomasını almış bir hemşire olarak çalışmaya başladığın zaman sana bu uyum sürecine alışman için sana doğrudan hasta vermiyorlar veya az miktarda veriyorlar. Einarbeitung, yani bir çalışma iş günü diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Bir süreç tanıyorlar. Bu süreçte sen kendin bu uyumu tamamen sağlayana kadar seni bu Einarbeitung başlama sürecinde çalıştırıyorlar ve bu süreçte kısmen daha rahat oluyorsun. Yani doğrudan sıfırdan hasta almak benim için yine zordu, bakın söylüyorum. Çünkü benim doğrudan sorumluluk aldım. Ama Einarbeitung denilen bir güzel bir çözüm bize sunmuşlar. Ve bu süreç bize yardımcı oluyor, faydası oluyor. Ama şimdi bu Einarbeitung sürecinde de bir sorun oluyor yine. Ne oluyor? İletişim problemi. Abi şimdi sen ne yapıyorsun? Einarbeitung'dasın. Tamam, sisteme alışacaksın ama şimdi bu Einarbeitung'daki alışma sürecine de alışabilmen için ne oluyor? Yani aklındaki gördüğün, çevrede, iş yerinde gördüğün farklılıkları, anlayamadığın şeyleri anlayabilmek için ne yapıyorsun? Soruyorsun. Şimdi bu insanlar çalışma atmosferinde inanılmaz bir şekilde, yani hiçbir şekilde durmuyorlar. O her mesaide 30 dakikalık bir molam var. O mola dışında kesinlikle hiçbir şekilde durmayıp çalışıyorlar. Gerçekten Alman ırkı çok çalışkan. Ve bu çalışma sürecinde sen kendilerine bir soru sorduğunda gerçekten sana tamamen böyle sosyal arkadaşçıl bir cevap yaklaşımları olmuyor ne yazık ki. Bir de yani sen kendin bu sana yardımcı olmadıkları için bu konuda yani oluyorlardı kısmen diyelim, işte tamamen yani kötü değiller. Biraz zorlu oluyor. Şimdi bu insanlar gerçekten iş alanında sadece senle yani kısmen konuştukları kadarıyla da iş konuşuyorlar. Farklı bir şekilde konuşmuyorlar. Sen ya Ve buradaki çalıştıkları anda da dediğim gibi hiç durmayıp çok çalıştıkları için ve iş tanımlarında gerçekten çok tanım olduğu için ve birçok farklılıklar olduğu için videonun en başında söylediğim gibi işler çok farklı yürüyor burada. Çok fazla iş yapıyorlar ve çok farklı işler yapıyorlar ve bunları anlamanda da sorduğunda sana çok böyle gergin ve stresli de oluyorlar. Ve çok farklı şeyler sen de yaptığın için yani bu süreci biraz kontrol etmen çok zor oluyor. Yani bu insanlar da yani mesela iş bittiği zaman da sana hadi babacığım Feierabend, schönen Feierabend diyorlar. Yani bu yani bye bye diyorlar ve hani paydos diyorlar ve ondan sonra yani iletişimleri kesinlikle seninle bitiyor. Bu adamlar iş ile gerçekten sosyal hayatlarını çok sert bir şekilde ayırıyorlar. Şöyle bir şey tecrübem vardı. Mesela benim gibi servisimde çalışan bir tane şey Afrikalı var. Siyahi kardeşim, ben çok severim kendilerini. Yani o da bizim gibi mesela dışarıdan geldiği için ya dedim ki bir kere iş çıkışında beraber aynı anda çıktık. Ya dedim hastaneden çıkıyoruz. Karşıda böyle bizim memleketten gelen bir Adıyamanlı dönerci var işte. Gel sana bir döner ısmarlayayım dedim. Ondan sonra eve gideriz. Ya yok dedi. Ya ısrar ettim. Ne yaptım bu adama? Hayır diyor. Diyor ki biz bunu planlamamız lazım. Abi planla şimdi tövbe yarabbim ya. Bir döner yiyeceğiz sana kalk dünyayı fethedelim demedim yani. Neyin planını yapıyoruz? Ya şurada sana bir yemeği de ben ısmarlayacağım diyorum. Sonra var git evine 2 dakika bir sohbet edeyim ya. İnanılmaz izole ve asosyal olduk en baştaki aylarda. Yok yani bu adamlar kabul etmedi hiçbir şekilde. Kendisi de benim gibi dışarıdan gelen birisi, farklı bir ülkeden gelen birisi olmasına rağmen böyle oldu. Yani gerçekten dediğim gibi sosyalleşme burada büyük bir problem. Ama yani şu an ben 9. ayımda olduğum için iş yerinde bu duvarlarını bir nebze de olsun kırabilmeyi başardım. Kendim de yani bu yönde çok çaba gösterdim. Bazı jestler, kibarlıklar falan yani tam olarak olmasa da sosyal ortamlarında yani o duvarı en azından şöyle bir çatlağa atabildim yani. Sonra demir yumruğu koyma zamanı geldi. İnşallah onu da başaracağız zamanla. Şimdi dediğim gibi yani iş farklılıkları çok ve iş tanımları çok ve durmadan çalıştıkları için senin kafan böyle sarhoş oluyorsun. Ya ben nereye konsantre olayım, nereye öğreneyim ve her şeyi dört dörtlük mükemmel yapma çabaları da çok zor oluyor. Şimdi ben bu sorunu nasıl çözdüm? Tamam, bu bir sorun ama bu sorunu da çözdüm. Nasıl çözdüm? Kendim iş yerinde gördüğüm En ufak dahi farklılıkları, kelimelere, her şeyi abicim bir tane not defteri aldım ufak. O benim yatak başucu not defterim oldu. Her şeyi not ettim oraya ve gündelik istisnasız bunu tekrar ettim. Gerçekten istisna yapmadım. Benim öyle bir disiplinim var. Bir şeyi zorsa ve bunu başarmak istiyorsam üzerine olması gerektiğinden fazla bir şekilde giderim ve bu şekilde yaptım. Bunun meyvesini de dediğim gibi şu an alıyorum. Bunu her gün öyle tekrar ettim. Bunun yanında kendilerinin işte iş tanımlarını anlayabilmem için kendi hastane sistemlerinde o hastaların vizitlerinin yazdırım yaptıkları vizitler ve oradaki kendi hemşire gözlemlerine yazdıklarını her gün mesela yazdırdım, mesela böyle getirdim eve abicim, onları böyle okudum. Anlayamadığım yerlerin farklı kelimelerini tekrardan o not defterine yazdım. O iş tanımlarında yapmış oldukları dediğim gibi farklılıkları kendim yazdım ve bunları düzenli olarak dediğim gibi istisnasız tekrar ettim ve bu sorunu böylece aştım. Şimdi bu bizim hastaneye hemşire olarak başladığımızda ve çalışan olarak çalışmaya başladığımızda çalışanlarla olan ilgili iletişimde yaşadığımız zorluktu. Şimdi tamam ama bizim de bir de burada tabiri caizse tam uygun bir terim olmayacak ama bir de bir ürünümüz var. Yani çalıştığımız beraber şey var. Ne? Hastalar. Şimdi bu hastalar senin çalışanın değil. Belki çalışanlar bir nebze olsun senin Almanca ya tam olarak hakim olmadığını biliyorsun. Biliyorlar ve buna göre bir tepki veriyorlar. Ama hasta profili, hasta sen karşına çıktığında hemşiresin yani sana sorun söylüyor ya da sıkıntısını söylüyor. Senin bunu anlayıp gerekli çözümleri üretmen lazım. En büyük anksiyete de aslında bu. Hastalar buna ne tepki gösterebilir? Şimdi gerçekten arkadaşlar yani ben hayatımda bu kadar anlayışlı bir toplum görmedim bu konuda. Bazı istisnalar var. Bunu da videonun sonunda değineceğim. Kendilerine mesela en başta kendinizi iyi ifade edebilmeniz lazım. Mesela ben gittiğim zaman ilk bu süreçte ben yaklaşık bir aydır buradayım ve Almancayı yeni öğrendim diye hani bazı kelimeleri anlamakta zorluk yaşayabilirim, bazı cümleleri. Lütfen bunu anlayışla karşılayın dediğiniz zaman gerçekten mükemmel bir anlayış ve insanlıkla sizi karşılıyorlar. Alman mantığında şu var arkadaşlar. Eğer siz burada çalışıp sisteme değer katıyorsanız gerçekten bu insanların gözünde değerlisiniz. Ama kesinlikle bakın, ama kesinlikle diyorum, eğer buraya kaçak olarak gelmek isteyen veya düşünen varsa bundan %100 vazgeçin.
Kendi bulunduğunuz hayat sizi memnun etmiyor veya zor geliyor olabilir ama gerçekten bunu değiştirmek için böyle bir adım attığınızda bu insanların gözünde de bir çöpten değersizsiniz. Yani en azından burada çöpü değerlendirip tekrardan geri dönüşüme katıp kullanıyorlar. Ama bu insanların gözünde o bile değilsiniz ve size inanılmaz şekilde insanlık dışı davranırlar. Yani net, üzücü ama net. Yani kesinlikle kaçaklara bu şekilde gelmelerini tavsiye etmiyorum. Ben buna kendim birkaç yerde şahit oldum. Yani kendim rahatsız oldum yani. Böyle insanın duyguları şey oluyor, zedeleniyor. Tavsiye etmiyorum kesinlikle. Dediğim gibi hastalar bu konuya inanılmaz anlayış gösteriyor. Defalarca gerekirse tekrar ediyorlar. Hiçbir sorun yok o konuda. Sadece mesela dediğim istisnai konuya geleyim. Bu dil konusunda ilk başladığım aylarda yaşadığım bir zorlukta yaşadığım sorundu. Bir tane hasta yakını belli ki yani maalesef dünyanın işte kronik hastalığı olan ırkçı biriydi. Yani ben de ırkçı olmamak adına videonun ortalarında şey demiştim. Türkiye'den gelen deyimi bastırmak istemiştim. Çünkü ben Türkiye'den gelen Kürt bir ailenin çocuğuyum. Yani bu insanların kendim mesela benim için Türk, Kürt veya dünya üzerindeki herhangi bir ırk veya din, mezhep hiç benim için fark etmez yani arkadaşlar, bizim birbirimizden farkımız yok yani. Yani biz insanız ya. Yani sadece başka insanların hayatına saygı gösterebilmeyi ve farklılıkları bir tehlike olarak değil de bir ne bileyim bir gökkuşağının bir rengi yok gibi düşünün. Yani gökkuşağında tek renk olsaydı gökkuşağı yani çoğumuzun gözüne güzel gelmezdi, hepimizin. Yani onu güzel yapan içindeki barındırdığı farklı renklerdir yani. Bu şekilde görmemiz lazım. Yani benim dünyaya bakış açım da bu. Hem dinsel açıdan da olsun, ırksal açıdan da. Neyse, konuyu dallandırıp budaklandırmadan o yaşadığım mevzuya döneyim. Şimdi bu insan gittiğim zaman bu dediğim gibi en başta, tabii ki bu tek istisnaydı, başka olmadı. Bu kendimin benim yeni olduğumu ve bu dilde hala uyum sürecim olduğunu açıklamama rağmen yani sana ters yapıyor, cins yapıyor, yani cinslik yapıyor. Yani bu Türkiye'de bazı çalışan arkadaşlar bilir yani hemşire olarak çalışanlar. Yani bazı gıcık hastalar olur ya, sana durmadan ters yaparlar, ters davranırlar. Yani bu da o şekilde davrandı aslında. Hani Türkiye'de aslında alışılagelmiş olduğumuz bir davranış bu. Ama yani burada bana farklı geldi çünkü hissedebiliyordum diğer hasta yakınlarından tavır ve hitap şekliyle onun farklılığını. En sonunda da ben diğer hemşire arkadaşlarla iken yine mesela adam sarmış ya, geldi orada dedi ki biraz yine bir şeylere böyle mızmız etti. Sonra dedi ki benimle bir dahaki sefere Almancayı tam olarak düzgün konuşabilen birisi gelsin dedi.
Yani arkadaş böyle şok oldu. Ben zaten adama ayardım. Şöyle ırkçılık yaptığını da gördüm. Yani biraz böyle sessizlik oldu. Sonra arkadaş tamam dedi. Bu eleman sonra gitti. Yani bu arada ben bu adama kesinlikle yani hiçbir şekilde ne hastasına ne de kendisine fazlasıyla yardımcı olmuşumdur. Ekstra yapmışımdır. Yanlış bir şey yapmamışımdır. Sonra tabii moral bozukluğu, ilk aylar, ya bunlarla mı karşılaşacağız burada? Zaten hayat zor, burada alışma süreci zor. Bir de böyle şeylerle mi uğraşacağız diye böyle canım sıkkındı, stresliydim. Eve geldim böyle, yattım, böyle bunalmışım. Buna rağmen tekrar buradan yaptım bu arada. Sonra ertesi gün işe gittim. Abi servis yıkılıyor. Yani herkes bu olayı öğrenmiş, bu ırkçılığı. Ve en son bulunduğumuz serviste bakın. Servis personelinden, hemşiresinden, asistan doktorlarından servisin profesörüne kadar, yani böyle bir iş grubu var. Bu olay servisin sorumlusu olan profesöre gidiyor. Profesör <laughs> bu adam, ben daha yeniyim bakın, bir aylığım, gidiyor bu elemanı çekiyor, bu hasta yakınına. Babacım sen niye bu adama ters yaptın? Niye ırkçılık yaptın? Adam Almanca iyi konuşamadı ya, böyle şey yapmış. Tabii bunu da bana sonra arkadaşım söylüyor. Neyse olayı detaylandırınca anlayacaksınız. İşte bunu işte kenara çekiyor. Sen niye bu insana böyle davrandın diye. İşte ben Almancayı düzgün konuşan birisiyle muhatap olmak istiyorum diyor. O da diyor ki bizim bu bakın servisin sorumlu doktoru alanı, yani profesörü bizim servisin. Diyor ki biz uluslararası bir hastaneyiz ve hastanemizde birçok ulustan, farklı ırklardan çalışanımız var. Ve bu insanlar buraya ilk geldiği zaman dil aşamasında zorluk doğal olarak çekebiliyor ve sizler de buna saygı göstermek zorundasınız. Nokta. Sonra bu adam süt dökmüş kediye dönüyor. Beni gördüğü yerde o yolunu değiştiriyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Bu konuşmayı mesela yaptığını arkadaşlarım sonra bana söylüyor. Hemşire arkadaşlarım hani benim biraz moral ve motivasyonumu düştüğünü tabii ki gördüler ve sonrasında. Sonra o profesör de geldi yanıma. Dedi ki Hüseyin, senin bu yaşadığın durumu yaşadığına gerçekten çok üzgünüm. Maalesef dünya üzerinde böylesi şeyler olabiliyor.
Ama böylesi bir durumda biz her zaman bunun karşısındayız. Ve eğer ki sen bu ve buna benzer herhangi bir olayla da yine karşılaşırsan hemen doğrudan bana gelip bunu bildir. Yani bu sevgi ve bu kucaklama, bu sahipsiz olmayışının hissi ve bu çalışanın sana çalışanların ve biriminin en yüksek amirinin seni böyle kucaklayışı elbette mükemmel bir duygu yoğunluğu, büyük bir sevgi ve yalnız olmayışını senin buraya da daha iyi bağlanmana, uyum göstermene yardımcı oluyor. Dediğim gibi Almanca dil süreci bu şekilde zorluklarla başlıyor. Mücadele ediyorsunuz, tekrar ediyorsunuz, savaşıyorsunuz. Güzel şeyler de görüyorsunuz çalışanlardan ve gıcık çalışanlarla da denk geliyorsunuz, size ters yapıp anlatmak ve yardımcı olmak istemeyenler de oluyor. Ama hayatın işte tam da kendisi bu oluyor işte. Tüm bunlarla önemli olan sizin kendinizin pes etmeyip mücadele edebilmeniz ve en sonunda da o zafer bayrağını şu an <laughs> benim yaşadığım gibi gururla böyle dalgalandırmanızdır yani. Sonunda başarabildim demektir. Ben bunu başardım. Umarım sizin de sizin gibi başarmak isteyenlere de yardımcı olabilmişimdir bu videoda. Bir sonraki bahsettiğim video başlığında görüşene dek son olarak dediğim gibi bir önceki videomda veya bu videomda benim daha merak ettiğiniz veya aklıma gelmeyen konu başlığım varsa ilk videoda hangi konu başlıklarını anlatacağıma değinmiştim. Oradan onun dışında farklı başlıklara değinmemi isterseniz de bana bunu yorum bölümünde belirtin. Tüm dürüstlüğüm ve samimiyetimle bunu sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.